Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size map sensörü, hava sensörü temizliği nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle sensörümüzün soketini çıkardık. Daha sonra T20 yıldız uçlu tork anahtarla şöyle göstereyim yakından. Vidalarımızı açıyoruz. Vidalarımızı çıkardıktan sonra ilk önce bu soketimizin içini bir balata spreyi ile temizleyelim. Bu kontak spreyi olursa daha sağlıklı olur. Ama şu an elimde sadece balata spreyi olduğu için temizliği balata spreyi ile yapacağım. Sensörümüzü çıkardık. Kenarda bir yerde güzelce bir temizliğini yapalım. Arkadaşlar şimdi sensörümüzü çıkardık. İlk önce soket girişinden başlıyoruz temizlemeye. Soketin içinde bir sensör var. Videoda tam net görünmüyor ama önemli olan o sensörün temiz olması. Bir de şurada bir sensörümüz var. Bu iki sensörün temiz olması işimizi görecek. Şimdi biraz kurumasını bekleyelim. Kuruduktan sonra yerine tekrar montajımızı yapalım. Bu sensörü ara sıra temizlememiz lazım. Çünkü aracın zengin fakir karışımını ayarlayan bir sensör. Hava akışını ayarlıyor. Hava akışına göre de motora giren yakıt ve hava miktarı belirleniyor. Burada bir sensör var. Arkasında bir sensör var. Bunun içinde var sensör. Burada var. Yani 2-3 tane sensör var. Şimdi biraz kurumasını bekledikten sonra montajımızı yapalım. Arkadaşlar sensörümüz yeterince kurudu. Çıkardığımız şekilde çok fazla oynatmadan yerine tekrar montajını yapalım.
Bildiğiniz gibi Focus 1'lerde devir dalgalanma sorunu oluyor. Bu sorunun bir çözümü de bu map sensörünün temizliği. Map sensörü temizliği, boğaz kelebeği temizliği. Onun dışında bakımlar önemli. Bujilerin değişmesi önemli. Bunların tamamını yaptığında bir düzelme oluyor. Ama bunları sürekli yaparsanız dalgalanmanın önüne geçebilirsiniz. Sensör temizliğimiz bitti arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.